Peki efendim, Sayın Kırbaşoğlu'na dönelim. Az önce programın açılışında Sayın Taslaman Dabbe'den bahsetti. Şimdi Dabbe'nin tarif edildiğine dair bir takım hadisler var. Ne kadar doğrudur bilmiyorum.
Çok.
İsterseniz biraz okuyayım.
Çok.
Başı öküz gibi diyor, gözü domuz gibi diyor, kulağı fil kulağı gibi, işte boynuzu keçi boynuzu gibi ya da işte başı gökte, kuyruğu kutupta, ayakları Arabistan Yarımadası'nda, çok büyük bir şeyden bahsediyor. Bazılarına göre de elinde Hazreti Süleyman'ın mührü, diğerinde de Hazreti Musa'nın asası var.
Evet.
Doğru mudur bunlar? Güvenebilir miyiz bu hadislere?
Tabii ki doğru değil. Yani en basit hadis ilminin kriterleri çerçevesinde dahi bunlar güvenilmesi mümkün olmayan rivayetler kategorisinde. Bir kere bunların hemen hemen büyük çoğunluğu, dediğim gibi bunu bize aktaranlara bakıldığında başka din mensupları, o kültürlerden gelen insanlar. Ayrıca bunlar kaynaklarımızda da güvenilir dediğimiz kaynaklardan ziyade her türlü bulabildiği rivayeti kitaplarına alan ilim adamlarının veya ulemanın yazdığı eserlerde yoğun olarak bulunan ama esas üzerinde durması gereken nokta şu. Şimdi bu tasvirin tam farklı yönde, tam zıttı başka tasvirler de var. Yani o kadar çok tasvirler var ki çok ince detaylara kadar. Şimdi bunlar muhtemelen her kişinin kendi muhayyilesinin ürünü. Çünkü işte Dabbetül Arz tasvirlerinde bir tutarlılık da yok. Şimdi burada Dabbetül Arz'ı özel bir hayvan olarak tasavvur etmeden biraz da Arapça bilgisinin eksikliğinden kaynaklanıyor. Şimdi Dabbetül Arz kelimesi Kur'an'da geçenin özel isim olmadığını önce bir kere altını çizelim.
Hocam isterseniz dabbe nedir onu bir açıklayalım seyircilerimize.
Dabbe, Caner söyledi, yerde kımıldanan, bazı lügatlara göre dört ayağı üzerinde hareket eden her türlü canlı. Her türlü, yani bu böyle dev, olağanüstü, garip bir mahluk olması gerekmez. Yani bir diyelim bir kuzu da dört ayaklı dabbe kavramı içerisine girebilir. Bir kaplumbağa da dört ayaklı bu kavram içerisine rahatlıkla girebilir. Dolayısıyla bu özel isim değil. Özel bir mahluk değil. Sadece ve dabbetül arz demek yerden çıkacak bir canlı demek. Ancak bunun nitelikleriyle ilgili Kur'an-ı Kerim herhangi bir bilgi vermiyor. Şimdi mantıken eğer bunları bilmek gerçekten çok önemli olsaydı, Kur'an-ı Kerim bir iman meselesi olsaydı mesela o konularda kapalılığı Kur'an kabul etmez. Yani bir insanın inanması gereken unsurlar neyse bunlar çok açık net olarak bildirilir. Dolayısıyla burada sadece arizi olarak ve merkezi bir konu olarak değil, arızi olarak bahsedilen bir husus Dabbetül Arz. Ancak gerek Dabbetül Arz gerek duman, tekrar bunların mahiyeti konusunda kesin bir şey söylemek zor. Niçin?
Din dili, özellikle kutsal kitapların dili, biliyorsun İncil Aramca, Tevrat İbranice, Kur'an-ı Kerim Arapça. Bunların üçü de Sami diller ailesindendir. Sami diller edebi sanatların, mecaz, benzetme sanatların bol kullandığı dillerdir. Yani bir Latince gibi daha konkre, müşahhas bir dil değildir. Dolayısıyla önce bunların gerçek anlamda mı, mecazi anlamda mı, sembolik anlamda mı, yoksa dabbe diye daha önce toplumda böyle bir kültür var, Kur'an-ı Kerim söylemini bu kültür üzerine mi bina etmek istiyor? Bunlar üzerinde çok farklı açılardan durulabilir. Nitekim durulmuş da. Bu konuda çok çeşitli yorumlar var. Yani bu dabbenin manevi manevi olarak da, yani maddi müşahhas değil de manevi olarak yorumlamaya kalkan özellikle sufi çevrelerde, tefsirlerde de rastlayabilirsin veya batıni tefsir dediğimiz. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in bu ifadesi spekülasyona çok açık bir ifade ama kesin olarak burada kastedilen şudur demek mümkün değil. Rivayetlere gelince tekrar söylüyorum. Rivayetler Kur'an-ı Kerim gibi bize gelişi itibariyle %100 matematik bir kesinlik arz etmediği için ne kadar güvenilir kaynaklarda yer alırsa alsın daima az da olsa bir hata payı bulunduğu için bu rivayetlere dayanarak bir hakikat inşa etmek çok zor. Bir de bunların kendi içinde barındırdığı çelişkiler, ayrıca bu rivayetlerin çok büyük bir kısmının zaten hadis tekniği açısından da kabulü mümkün olmayacak kadar çürük, uydurma olduğu. Şimdi bu uydurmayla ilgili ben bir anekdot gibi bir şey de anlatayım. Yani neyle karşı karşıya olduğumuzu iyi bilmemiz lazım toplumumuzda. Toplumumuz bizim okuyan bir toplum değil bakın.
Evet.
Yani biz zaman zaman şöyle diyen insanımızla, kardeşlerimizle karşı, ya hadisin uydurması da mı olurmuş? Yani hadislerin hadis dediğinde hepsinin birebir peygamber sözü olduğunu zanneden ve binlerce, on binlerce peygamber adına hadis uydurulduğunu bilmeyen, hatta bu uydurulmuş olan rivayetlerin şu anda en güvenilir dediğimiz hadis kaynaklarında dahi bulunabileceğini bu konuda kültüre sahip olmayan insanlarımız da var. Dolayısıyla öncelikle insanlarımız hakikaten uydurma hadis nedir? Ve Yahudi Hristiyan kültüründen, diğer kültürlerden İslam bünyesine girmiş pek çok bilginin peygamber sözü diye bizim bünyemize girdiği gerçeği. Buna dair çok araştırmalar da var yani. Türkçe'de bile var, kitaplar, makaleler var, tezler yapılıyor. Ama maalesef yani insanımız okuma konusunda çok başarılı ve istekli olmadığı için kulaktan duyma bilgilerle, biliyorsun Türkiye'de çok yaygın bir söylem var. Üç şey vardır ki ağzı olan konuşur. Siyaset, tababet, diyanet. Yani bunun bir uzmanlık, bir bilimsel araştırma konusu olduğu çoğu zaman göz ardı edilir. Onun için din konusu sürekli magazinleştirilmektedir. Televole kültürüne dönüştürülmektedir. Horoz dövüşüne dönüştürülmektedir.
Ve din konusunda ne söylense her şey gidiyor. Everything goes. Her şey.
Gidiyor diyorsunuz. Peki.
Ama bunun çok ciddi bir şey olduğu ve din konusunun bu kadar gevşek bilimsel bir tavırla halledilemeyeceğini artık insanımızın bilmesi lazım. O zaman bu tavır eğer doğruysa 30'a yakın ilahiyat fakültelerini kapatalım, Diyanet İşleri Teşkilatı'nı kapatalım, İmam Hatipleri kapatalım. Din konusunda herkes istediği gibi post ne diyelim efendim modern veya liberal bir tavır içinde herkes kendine göre din inşa etsin. O zaman kutsal kitapları nereye oturtacağız? Peygamberin öğretisi nereye oturtulacak? Yani biraz Müslümanlarımızın da kendilerine çeki düzen vermelerinde bence yarar var.
Evet. Kıyametin habercisi olduğu iddia edilen Yecüc-Mecüc için uzmanlar ne diyor? Az sonra. Yecüc-Mecüc ile ilgili de bir takım hadisler var önümde. İşte Yecüc-Mecüc'ün uzaylılar olduğuna dair iddialar da var. Yecüc-Mecüc nedir? Önce onu sorayım isterseniz.
Şimdi hocamızın dediği gibi bu hadis üretme konusunun Yecüc-Mecüc konusunda da gerçekleştiğini görüyoruz. Yani Yecüc-Mecüc işte 2-3 karış boyunda kimselerdir deniyor. Kimisi Hazreti Adem bir gece bir rüya gördü. Kendisinden çıkan spermler toprağa karıştı. Toprağın altında Yecüc-Mecüc oluştu diyor. Bir kısmı da Türklerdir Yecüc-Mecüc, bozguncu bir kavim Türklerdir deyip adeta böyle Türklere karşıt da bir tavır oluşturmasını Yecüc-Mecüc hikayeleri karıştırmış. Yani bunların tabii ki hepsinin uydurma olduğunu düşünüyorum. Şimdi tabii moda oldu. Biraz yeni böyle modern bir şey yapalım, uyduralım diye. Bu sefer de Yecüc Mecüc'ün işte uzaydan geleceği iddia ediliyor. Ben buradaki bir çalışmayı birazcık baktım. İşte sebep kelimesi göğe çıkmaktır. İşte bir göğe çıkmak için vasıta olan şeydir diyor. Yani böyle bir Arapçada sebep kelimesini manasını acayip daraltan böyle bir yorum getirmiş. Ondan sonra bir gazlar çıkıyor bir gezegenden, diğer gezegene gidiyor. Orada bir gezegende Zülkarneyn Yecüc Mecüc'ü bu çalışmaya göre tutuyor. Kıyamete yakın uzaydan gelecek. Şimdi bunların hepsi ben katılmadığım yorumlar. Yani bu tip izahlar yapmanın özellikle hadis alanında bu tip hadisler uydurmanın İslam'a bir fayda değil zarar verdiğini, bir din düşmanlığı olduğunu, yani iyi niyetle bile yapılmış olsa din düşmanlığı olduğunu düşünüyorum. Yalnız şunu söyleyeyim, şey o kadar sorunlu, ikinci, yani hadis uydurmak kadar sorunlu görmüyorum. Mesela uzaylılardır falandır diye şahsi bir kişinin yorum yapmasını. Çünkü orada bir kişi diyor ki yani ben şahsen yorum yapıyorum, bana göre uzaylılardır diyor. Yani ben o yoruma hiç katılmıyorum. Katılmadığımı beyan ettim. Ama bir kişi ben böyle yorum yapıyorum Allah bilir derse O kadar büyük bir sorun değil birincisi kadar. Niye sorun değil? Çünkü öbür kişi diyor ki peygamber böyle diyor diyor. Hatta peygamberin o söylediğini sanki peygamber Kur'an dışında ayrı bir vahiyler almış. Yani adeta Allah'ın dininin bir gereğiymiş gibi. Yecüc-Mecüc işte Türklerdir, bir iki karış boyunda kişilerdir. İzalarına inanmak dinin bir gereğidir gibi sunuyor. Aslında o bu uzaylılardır tipi izahları yapmaktan daha tehlikeli ama bazı kişiler bana göre o izahları da ben yanlış buluyorum. Uzaylılardır, uzaydan gelecek falan şeklinde yorumlar yapsa ki bana göre o Kur'an'daki ifadelerle o zorlama yorumlar uymamış. Ama o öbür kadar tehlikeli değil. Yine bence yanlış, hatalı, yanlış yerlere sürüklüyor ama özellikle bu hadis uydurmacı ilgili şeylere dikkat etmek lazım. Hocamızın burada zaten hadis uzmanı kendisi de bu konuyu belirtti. Dabbe ile ilgili aynı olay Yecüc Mecüc'te de olmuş.
Olmuştur diyor. Peki aynı soruyu size sorayım efendim. Yecüc-Mecüc nedir?
Tabii. Bu da tamamen dediğim gibi yani dabbe gibi tam olarak ne olduğu konusunda açık ifadeler Kur'an-ı Kerim'de yok. Burada bizim kültürümüzde Yecüc Mecüc'le ilgili bütün bilgiler yine Gog Magog denilen Yahudi kültüründe bilhassa olan bir takım detayların hadis peygamber sözü haline getirilerek bünyemize girmesi. Gerçi burada haksızlık etmeyelim, hepsinin peygamber sözü haline getirildiğini söylemek mümkün değil. Çok açık biçimde işte İsrailoğulları şöyle derdi gibi bunun geçmiş kültürlerden alındığını gösteren ipuçları da var rivayetlerde. Bence biz Türkiye'nin ihtiyacı olan şey şu. Yani bu konularda bilimsel araştırmalara, kapsamlı bilimsel araştırmalara ihtiyaç var. Böyle bir araştırma yaptığınızda zaten bu bilgilerin dediğim gibi hem kaynak itibariyle hem bunları bize aktaranlar itibariyle hem de muhtevaları itibariyle son derece sorunlu olduğu çok kısa sürede ortaya çıkıyor zaten. Ancak yanlış nerede yapıyoruz? Burada yanlış hem işte toplumu din konusunda aydınlatan insanlarımıza onların da yaptığı hatalar var. Özellikle cemaat, tarikat benzeri çevrelerde de diyelim bir konuda 100 rivayet varsa cımbızla aralarında bir tanesi seçiliyor ve insanlara sürekli bu anlatılıyor. Şimdi bu bir tek rivayeti aldığınızda bakıyorsunuz size makul geliyor. Ama aynı konuda 100 farklı rivayet olduğunu ve bunların adeta birbirleriyle uyuşmasının mümkün olmadığını görse bu insan ya burada bir problem var diyecektir. Burada bu atomcu parçalayıcı yöntem bence bizi büyük ölçüde yanlışa sevk ediyor.
2012 yılında kıyametin kopacağı tartışmalarının aslı ne? Az sonra.
Hani